Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün Fans Choice futbolcuları geldi. Oyunun gelmiş geçmiş en yüksek seviyeli futbolcuların yer aldığı bir paket karşımızda. Uzun sürede duracak. İçerisinde çok yüksek seviyeli futbolcular var. Ronaldo'sundan Messi'sine, Neymar'ından Mbappe'sine kadar dünyanın dört bir yanından süperstar futbolcuları bir pakette görmekteyiz. Ve seviyeleri Konami uçurmuş durumda. Hemen seviyelere bakalım. Sonrasında birazcık özelliklerine de değinmeye çalışacağım arkadaşlar ama o kadar fazla futbolcu var ki say say bitmiyor. Baktığımızda Ronaldo yüz seviyeye kadar çıkacak. Lionel Messi'nin maksimum seviyesi doksan dokuz. Lewandowski doksan dokuz. Neymar doksan sekiz. Mbappe en yüksek seviyeli futbolcu yüz bir. Haaland yüz. Van Dijk doksan altı. Muhammed Salah doksan sekiz. Alexander Arnold doksan sekiz. Rashford doksan yedi. Sancho doksan dokuz. Vlahovic doksan dokuz. Zaniolo doksan yedi. Ansu Fati yüz. Pedri yüz. Dani Alves doksan bir, Tomiyasu doksan beş, Mesut Özil doksan üç, Adama Traore doksan üç, Gavi doksan dokuz. Seviyeler bunlar. doksan dokuz ve yüz seviyeli çok yüksek futbolcular var. E, onun dışında seviyesi düşük futbolcular da var. Keşke yüksek olsun dediğim futbolcular da var. Hemen futbolculara tek tek bakalım arkadaşlar. Sizler de seviyelerle, özelliklerle alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hızlı hızlı baktığımızda ki hem özellik hem de becerileri önemli futbolcuların. Cristiano Ronaldo yüz seviyeye kadar çıkıyor. Kendisini çok istiyorum. Sevdiğim futbolculardan bir tanesi. Fırsatçı golcü oyuncu kartına sahip. İkinci defa böyle bir kartı geliyor. Sıçraması doksan dokuz. Ofansif farkındalık doksan altı. Top kontrolü, top sürme hızı, bitiricilik, kafa çok yüksek seviyelerde kendisinin. Hız hızlanma değeri de doksan bir seksen sekiz. Santrafor'da yüz, sol açıkta doksan üç, gizli forvette doksan beş gibi değerlere sahip. Becerilerinde de bu becerilere sahip olduğunu görüyoruz. Ölü yaprak vuruşu bulunmakta. Ronaldo, bildiğimiz Ronaldo. Çok güzel karta sahip. Sonrasında Lionel Messi maksimum seviyesi doksan dokuz. Lionel Messi'nin e, bak yüz bir ofansif orta sahada yüz bir olduğunu görmekteyiz. Bugün yüz bire çıkan bir de Mbappe vardı. Lionel Messi de ofansif orta sahada yüz bir seviyeyi görüyor. Sağ açıkta doksan dokuz. Santrafor'da gizli forvette doksan sekiz. Birçok özelliği doksan dokuz. Burada o kadar doksan dokuzluk özellikler var ki falsosu, duran topu, pasları, birçok özelliği gayet iyi. Hızlanma değeri doksan bir, hız değeri seksen üç. Gitgide tabii Messi yaşlanıyor da hız değeri de düşmekte. İyi özellikle topla olan ilişkisi gerçekten çok iyi Messi'nin. E, falso, falso vuruşları, teknik vuruşları üst düzey olan bir futbolcu. Becerileri de bunlar.
Ben Messi ile çok oynayan birisi değilim. Genelde fiziksel yönden güçlü, hızlı futbolcuları seviyorum. Ve forvette Vlahovic, Haaland gibi isimler de var. Ve çıkaran arkadaşlarımız etkili bir şekilde kullanacaktır. Vlahovic'i de merakla e, inceleyeceğim şimdi. Detaylı bir şekilde bakmadım. Sadece kartına baktım geçtim. Şimdi sizlerle birlikte bakmak istiyorum. Lewandowski doksan dokuza kadar çıkıyor. Lewandowski'nin özellikleri yine bildiğimiz gibi e, bitiriciliği, şut gücü iyi olan bir futbolcudur. Son vuruşu çok kaliteli. Hız değeri doksan, hızlanma seksen iki, dayanıklılık seksen altı. doksan dakikayı çıkaramayacak. Çok etkili bir oyuncu. Ceza alanı içinde dışında iyi vuruşları var ama çok hız değeriyle ön planda olan bir futbolcu değil. Becerileri de bunlar. Devam ettiğimizde Neymar. Özellikle de çalım atmayı sevenler için Neymar ve Sancho var. Solda Neymar, sağda Sancho. Çalım atanlar için etkili futbolcular. doksan sekiz seviyeye kadar çıkıyor. Neymar'ın topla olan ilişkileri çok iyi. Pasları da doksan dört seviyelerinde. Bitiriciliği doksan. Falsosu var. Duran topu kullanıyor. Hız değeri doksan bir. Hızlanma doksan dokuz. Denge doksan beş. Şut gücü de seksen yedi. Neymar bildiğimiz Neymar. İyi özelliklere sahip kendisi. Ve birçok çalım becerisi var. Sonrasında Mbappe. Günün en yüksek seviyeli futbolcusu. yüz bir seviyeye kadar çıkmakta kendisi. Fırsatçı golcü. Oyunun en etkili isimlerinden bir tanesi. Sağda sadece santraforda değil, e, kenarlarda kullanabiliriz. Açık olarak, gizli forvet olarak farklı birkaç yerde, hatta kanatlarda bile kullanılabilecek oyunculardan bir tanesi. Mbappe'de bildiğimiz Mbappe hızlı, şut gücü var, bitiriciliği var. Bir forvette arayacağımız birçok özellik kendisinde bulunmakta. E, becerileri de bunlar. Sonrasında bir başka futbolcuya baktığımızda Haaland. Ben oy verirken Haaland'a oy vermiştim. Yüzlük Haaland'ı istiyorum. Kadromda olmasını çok istiyorum. Süper yedek bir futbolcu. İlk on birde başlatmasam bile sonradan dahil etmeyi isterdim. Ki böyle bir kartı zaten ilk on birde de oynatabiliriz. Çok iyi özellikleri var. yüz Haaland. doksan dokuzluk özelliklerine bakalım. Ofansif farkındalığı doksan dokuz, bitiricilik doksan dokuz, sıçrama doksan dokuz, hız doksan dokuz, şut gücü doksan dokuz. Ceza alanı dışından, içinden, her yerden füze gibi şutlar çıkarabilir. Çok sert vuruşları var. Bitiriciliği de güzel. Baktığımızda becerileri de bunlar. Haaland'ın yüzlük kartı birkaç defa gelmişti. Çıkaramamıştım. Ronaldo'nun bir kere gelmişti yüzlük kartı. Onu da çıkaramamıştık. En çok istediğim iki isim ama Vlahovic de var burada. Ben Vlahovic'i de istiyorum. O kadar isteyeceğimiz futbolcu var ki. Van Dijk doksan altıya kadar çıkmakta. Keşke daha iyi, daha yüksek özelliklerde de olmasını isterdim kendisinin. Hızlanma değeri düşük yetmiş iki, hız değeri seksen beş, defans özellikleri çok yüksek Van Dijk'ın doksan altı seviyeyi görüyor. Becerileri bunlar. İstediğimiz bir beceriyi de basabiliriz kendisine.
Muhammed Salah günün yüksek seviyeli futbolcularından birisi de kendisi, doksan sekiz seviyeye kadar çıkmakta. Teknik bir futbolcu, hızlı, çalımları iyi olan bir futbolcu. Falsosu seksen sekiz, bitiriciliği doksan dört, alçaktan pas, yüksekten pası da seksen değerlerinin üzerinde. Hız, hızlanma, denge, dayanıklılık yüksek seviyelerde. Birçok da çalım becerisi var kendisinin. Alexander Arnold doksan sekiz seviyeye kadar çıkıyor. doksan dokuzluk kartı bende vardı. Çok beğeniyorum. Eğer formdaysa sağ bekte oynattığım isim kendisi. Ortaları da çok iyidir. Alexander Arnold'un hız değeri doksan iki, hızlanma doksan, şut gücü doksan altı, dayanıklılık doksan yedi. Pasları özellikle bir bek futbolcusu için mükemmel. Alçaktan pas, yüksekten pası çok iyi. Falsosu da var. Ortaları çok etkili. Ben çok beğeniyorum sağ bek pozisyonunda kendisini. Birçok da beceriye sahip. Sonrasında Rashford hangi seviyede geliyor? doksan yedi seviyede. Sol açık futbolcusu. Kendisinin transferde de adı geçiyor. Geçtiğimiz günlerde bir Arsenal haberi gördüm. Belki yazın transferde olabilir. Manchester United'dan ayrılığı da söz konusu olabilir kendisinin. Hızlı bir futbolcu. Bu kartın da şut gücü doksan dokuz. Bitiriciliği kaçmış? seksen dört. Bitiricilik değeri şut gücü kadar yüksek değil. Alçaktan pas, yüksekten, yüksekten pası da iyi seviyelerde. Becerileri de bunlar. Birçok farklı becerisinde olduğunu görüyoruz. Sağ açık futbolcusu Sancho. Ben kendisini çok beğeniyorum. Bende var kart ama tabii bendeki kartı doksan dokuzluk değil de çok iyi bir futbolcu. Çalımlar var, hız var, pas var. Birçok özelliğinin yüksek seviyede olduğunu görüyoruz. Beğendiğim oyunculardan bir tanesi. İngiltere milli takımı, Manchester United takımlarını maç seçiyorsanız özellikle çok ama çok işinize yarayacaktır. Normal zamanlarda da etkili kullanılan bir isim. Yüksek seviyeli özellikleri çok fazla. Hız hızlanması doksan dokuz, denge doksan sekiz, falsosu var. Her türlü çalım var diyebiliriz. Çalım konusunda çok iyi. Neymar, Sancho, iki tane çalımcı açık futbolcusunu görüyoruz. Bazı arkadaşlarımız çalım atmayı çok seviyor. İşine yarayacaktır bunlar. Alçaktan pası çok yüksek. doksan altı, yüksekten pası seksen dokuz, bitiriciliği seksen yedi. Becerileri de bunlar. Vlahovic. Ben de Vlahovic'e gelmeyi merakla bekliyordum. Kendisi ilk defa mor kart olarak geliyor. Juventus'a transfer oldu. Çok yüksek bonservis bedeli verildi kendisine. Hakkını da veriyor. Umarız böyle performansla devam eder. Kartına bir bakalım. Kendisini isterim ben. Haaland, Vlahovic fizikli futbolcular bunlar. Hız, hızlanma doksan dokuz doksan yedi. Şut gücü doksan yedi. Dayanıklılık doksan beş. doksan dakikayı çok rahat çıkaracak. Fiziksel temas doksan sekiz. En güçlü stoperlere karşı omuz omuza kıran kırana mücadele edebilecek. Hatta bazı stoperlerin fiziksel teması bu kadar yüksek değil. Stoperi savurabilir bir omuz darbesiyle. Bitiricilik doksan sekiz. Ofansif farkındalık doksan altı. Pasları da seksen seksen bir. Öyle çok kötü pas değerlerine de sahip değil kendisi. Kafası doksan, duran topu bile seksen altı. Becerileri bunlar. Ölü yaprak vuruşu, anında şut gibi becerileri de var. Uzun mesafe füzesi de, aşırtmalı şut kontrolü ve becerisi on tane becerisi olmadığı için bir tane de istediğimiz beceriyi dahil edebiliriz Vlahovic'e. Güzel özellikleri var. Hani Haaland'ı, Vlahovic'i, Ronaldo'yu çıkarmak çok isterdim. Neymar, Sancho gibi bazı futbolcular, Fati gibi futbolcular bende var. O yüzden elimde olmayanları özellikle sayıyorum. Zaniolo, evet Zaniolo da istenecek futbolculardan bir tanesi. on numara oyun tarzına sahip. Ofansif orta saha birçok farklı yerde oynayabilmekte. Oyunun önemli isimlerinden bir tanesi ki Zaniolo'nun her zaman mor kartı gelmiyor. PES iki bin yirmide özellikle çıkaran arkadaşlar memnuniyetle kullanmışlardı. Baktığımız zaman özelliklerine hız hızlanma değeri çok yüksek. Onun dışında top sürme hızı çok yüksek. Pasları var. İyi sev- birçok özelliği iyi seviyelerde. Belki öyle doksan dokuz gibi seviyeler değil ama her şeyden olan bir futbolcu. Ha, tabii işin savunma kısmında düşük ama fiziksel temas doksan iki, agresiflik seksen sekiz. Sahada birçok farklı yerde oynayabilmekte. Oyun tarzını da beğeniyorum, on numara. Rakip cezalarına da hücuma da destek verecek girişler yapacak. Becerileri de bunlar. Birçok farklı becerisi var. Ansu Fati'nin yer yer yüksek seviyeli kartları gelmişti. doksan dokuz yüzlük, hatta mağazada bile satılmıştı yüzlük kartı geçmişte çok önceden. yüz, bu, bu kartı da yüz seviyeye çıkıyor. O da etkili bir isim. Çalımı var, hızı var. Özelliklerine baktığımızdan hız, hızlanma, denge doksan dokuz. Topla olan ilişkileri çok iyi. Pasları da alçaktan pas, yüksekten pası da iyi seviyelerde. seksen dokuz seksen beş, falsosu doksan. Birçok da çalımı var. Neymar, Fati, Sancho çalım konusunda ön planda olan futbolcular ve hızlılar da. Bugün gelecek isimlerden biri de Pedri. yüz seviye çıkıyor ofansif orta saha. O kadar yüzlük futbolcu var ki takım güçleri uçacak. Özellikleri çok yüksek özelliklere de sahip ki yüz seviyesine çıkabilsin. Ve hız hızlanması da iyi bir ofansif orta saha olarak. Oyun tarzı yaratıcı oyun kurucu. Alçaktan pas, yüksekten pası doksan sekiz doksan yedi. İşin savunma anlamında belki özellikleri düşük ki ofansif orta saha futbolcusu. Ama toplu olan ilişkileri gerçekten iyi. Falsosu var. Bitiriciliği seksen iki. Birçok beceriye sahip. Sağda sol açıkta doksan beş, ofansif orta sahada yüz, sol kanatta doksan sekiz gibi seviyelerde oynayabilmekte. Göbekte de doksan sekiz seviyeyi görmekteyiz. Gizli forvette doksan altı. Devam ettiğimizde Dani Alves günün en düşük seviyeli futbolcusu. Sağ kanat futbolcusu. Geçmişte sağ bekti. Sağ bekte sağ kanatta oynatabiliyoruz. doksan bir seviyeye kadar çıkıyor. Gezici kanat oyun tarzına sahip. Özellikleri Dani Alves yaşlandığı için tabii özellikleri ve seviyesi düşük. Yoksa tarihin en iyi sağ beklerinden bir tanesi kendisi. Hani futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi sağ beklerinden biri ki ben çok beğeniyorum. Bana göre en iyisi benim gördüğüm. Umarız ileride de ikon kartını da görürüz oyunda. Özellikleri abartı değil. Devam edelim biz.
Tomiyasu Arsenal takımının stoper futbolcusu. Savunmacı bek oyun tarzına sahip, kendisini bekte kullanabiliriz. Oyun tarzı da savunmacı bek olduğu için bekte kullansak daha uygun olacaktır. Fiziksel temas doksan dört, defansif farkındalık doksan üç, top kazanma doksan beş, agresiflik seksen dört, hızı var doksan bir, hızlanma seksen üç. Özellikleri de bunlar. Çok abartı özellikleri yok kendisinin. Becerisi de dört tane becerisi var. İstediğimiz bir beceriyi de katabiliriz. Mesut Özil. Ülkemizden Mesut Özil seçildi. Çok fazla da yorum almıştı kendisi. Konami'de pas geçmemiş. Mesut Özil'i ekledi. doksan üç seviyeye kadar çıkıyor. Klasik on numara. Maksimum seviyesi doksan üç. Baktığımız zaman pası alçaktan pas doksan dokuz. Yüksekten pas doksan yedi. Falsosu doksan beş. Bitiriciliği yetmiş dokuz. Şut gücü ceza sahası dışından çekeceğiz şutların gücüne baktığımızda seksen dokuz. Hız yetmiş dokuz. Hızlanma yetmiş iki. Mesut Özil'in özellikleri de bunlar. Topla olan ilişkisi iyi olan bir futbolcu. Becerileri de bunlar. on tane de becerisi var kendisinin. Son iki futbolcu Adama Traore doksan üç. Düşük seviyede tabi olmuş doksan üç. E ama doksan üçlük özelliklerine baktığımızda hız hızlanma doksan dokuz. Çok hızlı bir futbolcu. Fiziksel temas doksan dokuz. Açık futbolcusu için bu kadar fiziksel temasın yüksek olduğunu pek göremeyiz ama Adama Traore hem fiziksel olarak hem de hızıyla ön planda olan bir futbolcu. E, çalımları da iyidir Adama Traore'nin. Top sürme hızı doksan dokuz. Pasları düşük. Tabii bir açık futbolcusu. Orta yapacak. Yerden havadan paslar atacak. Daha da yüksek olmasını isterdik. E, hız hızlanma fiziksel temas yönünden ön planda olan bir futbolcu. Çalımları da var ve son futbolcu Gavi doksan dokuz seviyeye kadar çıkıyor. Barcelona takımından bir başka futbolcu. Hız hızlanması yüksek. E, göbekte doksan dokuz, ofansif orta sahada doksan yedi ile oynamakta. Yaratıcı oyun kurucu oyun tarzına sahip. Göbek futbolcusunun savunma yapmasını da isteyebiliriz ki ben isterim. Çift yönlü oynasın. Savunma özellikleri e, çok iyi değil kendisinin. Defansif farkındalığı yetmiş dört, top kazanma yetmiş sekiz. Topla olan ilişkileri gayet iyi. Güzel de özelliklere sahip Gavi. Şus'la alakalı da iki haftalık kampanya düzenlenecek. Bir önceki videomuzda değinmiştik biz buna. İki turdan gerçekleşiyor. Birinci tur bu hafta, ikinci tur da haftaya. E, giremezsek oyuna da son kullanma tarihleri var. yirmi yedi Nisan'a kadar da son kullanma hediyeleri almak için süremiz var. Ücretsiz top açma hakkı verecekmiş Konami. Bu hafta bir tane, haftaya da bir tane, iki tane buradan oyuncu çıkarabileceğiz. Sonra myclub paramızda istediğimiz kadar açabiliriz. Çok fazla futbolcu var. yirmi yedi Nisan'a kadar da duruyor. Yüksek seviyeli futbolcular. Sizler en çok kimi istiyorsunuz arkadaşlar? Özellikle de ücretsizden kime tak atmak istersiniz? Yorum yazarak paylaşabilirsiniz. O kadar futbolcu var ki ben birinci sıraya Ronaldo'yu aldım. Haaland var, Vlahovic var. Çok fazla futbolcu var. Fenerbahçeli arkadaşlarımız Mesut Özil yorumlarını da yazmışlardı. Sizler kimi istiyorsunuz? Yorum yazarak paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.